Merhaba arkadaşlar. Burada uçları yarım küre şeklinde olan ince cidarlı silindirik bir kap verilmiş. Bu ince cidarlı silindirik kabın silindirik kısmının boyu 5 metre, yani 5 milimetre. Bu yarım küre şeklinde olan kısmın dış yarıçapı 0,25 metre, yani 250 milimetre. İç basınç 7,5 megapascal. Bu tankın sacının cidar kalınlığı 16 milimetre. Bu malzemesine ait, bu çelik bir malzeme tabii ki tankın malzemesi. Bu da elastik modülü 200 gigapascal nü 0,3. Buna göre bizden istenen şu. Bu tankın iç basıncından dolayı tankın bu x ekseni doğrultusunda, yani boyundaki değişim ne kadar? Bu bizden isteniyor. Şimdi bu metinde tankın ince cidarlı olduğu söyleniyor. Bu tank gerçekten ince cidarlı mı? Bunun ölçüsü şu. Bunu ifade edelim hemen. Şimdi ince, ince cidarlı bir basınçlı tankta bu iç çap bölü T cidar kalınlığı oranı eğer 20'den büyükse, bazen bu iç yarıçap cinsinden de ifade edilebiliyor. Yani iç yarıçap bölü T oranı 10'dan büyükse böyle bir kap ince cidarlı olarak tanımlanıyor. Bu durumda bakalım bizim tankımız gerçekten ince cidarlı mı verilere göre. Şimdi bizim D dış çapımız verilmiş. Bu 0,5 metre şu. Yani 500 milimetre. Şimdi burada cidar kalınlığını şekil üzerinde size belirtelim, gösterelim. Bizim T cidar kalınlığımız şurası. Bir de burada var T. Görüyorsunuz. Şimdi bu küresel kısmın, yarım küre şeklinde olan kısmın iç yarı çapı R görüyorsunuz. Şurası büyük D. Yani dış yarı çap D dediğimiz burada. Dış çap, yani D olarak verilen bu dış çap. Tabii biz burada D'yi bulabiliriz. İç çapı bulabiliriz yani. Burada D iç çap D çapı cinsinden şöyle ifade edebilir. D eşittir D eksi 2T şeklinde ifade edebiliriz. Burada T zaten 16 mm soruda verilmiş. Buradan hemen büyük D 500 mm 500 mm eksi 2 çarpı T, yani 16 mm olarak bulunur. Sınavlarda bazen bu 2'yi unutanlarınız çok oluyor, söyleyeyim. Yani burada bir burada T var biliyorsun, bir de burada T var. Yani iç çap dış çaptan 2 T'nin çıkartılması edilecek olan değerdir biliyorsunuz. Ona dikkat edelim aman. Buradan iç çap için, tankın iç çapı için şunu söyleyebiliriz. Bu da 468 mm olur. Evet.
Şimdi buradaki toplam boydaki değişim nedir? Bir, silindir kısmındaki boy değişimi artı bir de yarım küre şeklindeki olan kısımda meydana gelen boy değişimi ifade edeceğiz. Onu da şöyle yazabiliriz. Delta T eşittir delta L. Bu ilk yazdığım birinci terim silindir kısmı aittir. 6 artı 2 çarpı delta R şeklinde bunu ifade edebiliriz. Yani bu R yarıçapındaki değişim, yani delta R'yi bu şekilde ifade edebiliriz. Tabii iki tarafta yarım küre şeklinde kapak var. Dolayısıyla iki yarı kapakta meydana gelen yatay doğrultudaki boyca değişim, yani o da yarıçaptaki zaten değişime eşittir. İkiye çarpmamız lazım bunu. Toplam boyca değişimi biz bu şekilde ifade edebiliyoruz. Evet. Şimdi peki delta L'yi nasıl ifade edeceğiz? Delta L, yani silindir kısımdaki boyca değişimden bahsediyorum. Şimdi x ekseni doğrultusunda L uzunluğu biliyorsunuz. Şurası L, burası biliyorsunuz. Bu L uzunluğundaki değişime bakıyoruz. Bu x ekseni doğrultusunda, x eksenine paralel. Dolayısıyla madem bu tankımızın dış yüzeyinde düzlem gerilimi hali var. Yatayda ve düşeyde olmak üzere iki tane normal gerilmemiz var. Bir kazan ekseni doğrultusunda, bir de biliyorsunuz kazan ekseni dik doğrultuda, TS doğrultuda bir gerilmemiz var. Dolayısıyla düzlem gerilimi hali var. Düzlem gerilimi halindeki Hooke bağıntılarımızı kullanarak tabii x ekseni doğrultusundaki şekil değiştirme gerilme bağıntısı kullanarak, Hooke bağıntısı kullanarak biz bu delta L'yi elde edebiliriz. Burada delta L'yi şuradan elde edeceğiz. Şimdi epsilon x eşittir x ekseni doğrultusundaki birim şekil değiştirme epsilon x ve epsilon l eşittir delta L bölü L eşittir 1 bölü E sigma x eksi nü sigma y ile bunu ifade edebiliriz. Şimdi silindir kısmında biliyorsunuz gerilme hali şu. X ekseni doğrultusunda bir gerilmemiz var. Ekseni normal gerilme diyoruz buna sigma x. Bir de TS doğrultuda ifade edeceğimiz sigma y gerilmemiz var. Bunların ne olduğunu biz daha önceden biliyoruz. Sigma x eşittir biliyorsunuz P çarpı D bölü 4T ve sigma y eşittir P çarpı D bölü 2T'dir. Bu TS doğrultudaki gerilme eksen doğrultudaki gerilme iki katıdır. Onu da biliyoruz. Yani biz burada aynı zamanda şunu da diyebiliriz. Yani sigma y eşittir 2 sigma x'tir. Tabii silindir kısmından bahsediyoruz şu anda. Evet. Şimdi buna göre delta L bölü L ifademizi biraz daha düzenleyelim. Burada yan yana yazalım ifadeleri. Tekrar ediyorum ama sigma x eksi nü sigma y. Buradan 1 bölü E sigma x eksi 2 nü sigma y yerine 2 sigma x yazıyorum. Dolayısıyla burası 2 sigma x şeklinde olacak. Nü sigma x olacak. Ve buradan delta L bölü L eşittir. Aynı zamanda sigma x parantezini buraya da alırsak, sigma x bölü e parantezini bunu alırsak, burası şöyle oluyor. 1 eksi 2 nü oluyor.
Biz buradan hemen delta L silindirik kısmın boyundaki değişime ait ifade için delta L eşittir L çarpı sigma x bölü E 1 eksi 2 nü ifadesini elde ederiz. Bunu hemen şöyle bir kutu içerisine hemen bir alalım. Evet. Evet. Şimdi silindir kısmını hallettik. Şimdi geldik küresel kısma. Küresel kısımda yarıçaptaki değişimi ifade etmek istiyoruz. Şu delta R ifadesini bulmak istiyoruz. Evet. Şimdi küresel kısımda küresel bir kapta, şöyle bir küresel bir kabı düşünürsek, küresel bir kabın üzerinde alacağımız dış yüzey gerilme elemanı üzerindeki tüm normal gerilmeler birbirine eşittir. Gerek sigma x olsun, gerek sigma y olsun, bunlar birbirine eşittir. Bunlara sigma diyebiliriz. Şimdi bizim problemimize buradaki sigma aynı zamanda sigma x'e eşit. Yani silindir kısımdaki minimum normal gerilmeye eşit. Yani yatay doğrultudaki eksene normal gerilmeye eşittir. Yani bu P çarpı D bölü 4T'ye eşittir. Şimdi biz küresel kabın, bu yarı küresel kabın bu yarı çapındaki değişimi bulmak için bu defa genel olarak yani epsilon x epsilon y fark etmez. Epsilon R diyebiliriz bunu artık. Burada hemen şunu söyleyebiliriz. Epsilon R eşittir delta R bölü R. R yarı çap biliyorsunuz. Bu da 1 bölü E. Şimdi sigma x sigma y'leri eşit küresel tankta. Küresel kısımda. Ve buradaki sigma x sigma y neye eşit? Silindirik kaptaki minimum gerilimi olan ekseni gerilimi eşit. Yani sigma x'e eşit. Dolayısıyla sigma x eksi nü sigma x yazabilirim burada. Yani burada sigma x eşittir sigma y, küresel kaptan bahsediyorum. O da sigmadır. O da demiştik zaten P çarpı D bölü 4 T'ye eşit. Evet. Şimdi buradan biz delta R'yi bulmak istersek delta R eşittir. Bir defa R bölü E sigma x parantezine de alabiliriz. Şunu şöyle yapalım. Daha güzel yazalım. R çarpı sigma x bölü E 1 eksi nü haline gelecek. Bunu artık şu yukarıdaki denklemde yerine koyabiliriz. Yani şuradan bahsediyorum. Şu bulduğumuz eşitlikleri burada yerine yazarsak, bunu da şöyle bir kırmızı şöyle bir kutu içerisine alalım. Evet. Toplam delta t için artık şunu yazabiliriz. Daha önce yazdığımız delta t ifadesi delta t eşittir delta L artı 2 delta R. Bu ifadede eğer bulduğumuz delta L ve delta R'yi yerine yazarsak bir defa L çarpı sigma x bölü E 1 eksi 2 nü. Bu silindir kısmına ait boca değişim ifadesiydi biliyorsunuz. Artı 2 çarpı delta R. Delta R'de en son bulduğumuz ifadede R çarpı sigma x bölü E 1 eksi nü idi. Şimdi biz bunu sigma x bölü E parantezine alabiliriz. Evet. Sigma x bölü E parantezinde bunu yazarsak şöyle olur. L çarpı 1 eksi 2 nü artı. Şimdi R'nin de tabi D bölü 2 olduğunu biliyoruz. Şu. Buradan R yerine D bölü 2 yazarsak burası D olacak tabii ki. Çarpı tabii ikimiz R'de D bölü 2 var. 2 de bu katsayı var. Buna birbirini götürür zaten. D olur burası. 1 eksi nü olacak burası. Evet. Tabii sigma x'i de artık yerine yazabiliriz. Sigma x biliyorsunuz P çarpı D bölü 4 T idi. Buradan toplam boca değişim için şöyle yazabiliriz. P çarpı D bölü 4 T E köşeli parantez L çarpı 1 eksi 2 nü D çarpı 1 eksi nü şöyle yazabiliriz. Evet. Şimdi bu en son elde ettiğimiz ifadede eğer sayısal değerleri yerine yazarsak o sayısal değerleri tekrar hatırlayalım isterseniz. Evet. Bizim P'miz, iç basıncımız 7,5 megapaskal'dı. D çapımız, iç çapımız hesaplamıştık. 468 mm idi. T cidarı kalınlığı 16 mm. L'miz silindir kısmının boyu yani 5000 mm idi. Yani 5 metre, 5000 mm'ye çevirdik. Nü Poisson sayımız 0.3 ve elastik modülü de 200 çarpı 10 üzeri 3 megapaskal'dı. Şimdi bunları yerine yazarsak burada delta T eşittir. İç basınç 7,5 megapascal. D iç çapımız 468 mm bölü 4. Cidar kalınlığımız 16 mm. Elastik modülümüz 200 çarpı 10 üzeri 3 megapascal. L'miz 5000 mm çarpı 1 eksi 2 çarpı Poisson sayımız 0,3 artı D'miz iç çapımız 468 mm 1 eksi 0,3 nü. Bunu eğer hesaplarsak buradan toplam boyca değişim için tabi bunun sonucu pozitif. Demek ki tankın boyunda bir uzama meydana gelmiş demektir. 0.63 82 71 56 25 milimetre olarak bunun sonucunu elde etmiş oluruz. Bu problemin çözümü için diyeceklerimiz bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere inşallah.